Dur ben çekeyim.
Korktum ya. Çok iyi, çok iyi. Teşekkür ederim.
Yeni yaşın mutlu kutlu olsun oğlum.
Teşekkür ederim.
İyi bakalım, üfle hadi. O zaman ne yapıyoruz bir daha?
Tekrar baştan bir daha.
Akay.
Doğum günün kutlu olsun Akay.
Bu da troll.
Akay!
Bu da
Koptum ya.
Bu da trollün olsun.
Bugün kimin doğum günü? Mehmet Ali'nin doğum günü.
İsmimi doğru bile söylemiyor ki Mehmet Ali diye.
Mutlu yıllar Mehmet Ali. Seni çok seviyoruz Mehmet Ali.
Mehmet Ali demesi lazım. Mehmet Ali.
Mehmet Ali. Mutlu yıllar Mehmet Ali. İyi ki varsın Mehmet Ali. Seni çok seviyoruz Mehmet Ali. İyi ki doğdun Mehmet Ali. İyi ki varsın Mehmet Ali. Mutlu yıllar Mehmet Ali. Seni çok seviyoruz Mehmet Ali. Bugün kimin doğum günü? Mehmet Ali'nin doğum günü.
Mehmet Ali'nin doğum günü.
Mutlu yıllar Mehmet Ali. Seni çok seviyoruz Mehmet
Ama o değil de Akay'ınki güzelmiş ya. Akay'ınki güzelmiş, Akay'ınki.